Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde büyülü bir krallık varmış. Bu krallık o kadar güzelmiş ki çiçekler rengarenk açar, kuşlar neşeyle şarkılar söyler, gökyüzü her gün farklı bir renkte parıldarmış. Ama bu krallığın en özel yeri Sevgi Çiçeği Ormanı'ymış. Sevgi Çiçeği Ormanı her zaman yeşil kalan, rengarenk çiçeklerle dolu çok özel bir ormandı. Ve bu ormanın en değerli çiçeği, sevgiyle açan sevgi çiçeği giymiş. Bu çiçek yalnızca sevgiyle sulandığında açar, sevgiyle bakıldığında parıldarmış. Kimse bu çiçeğin sırrını çözebilmiş değilmiş ama bir şey çok kesinmiş. Sevgi çiçeği gerçek sevginin gücüyle açarmış. Bu harika ormanın derinliklerinde sevgi çiçeğini koruyan bir prenses yaşarmış. Adı Elif'miş. Elif küçük bir prenses olmasına rağmen sevgi dolu kalbi ve neşesiyle herkesin sevgisini kazanmış. Her sabah ormana gidip çiçekleri sular, kuşlara şarkılar söyler, ağaçlara sarılırmış. Sevgi dolu kalbiyle ormanın tüm canlılarına huzur ve mutluluk getirirmiş. Bir gün kötü kalpli kara cadı sevgi çiçeğinin gücünü duymuş. Sevgi çiçeğinin sırrını öğrenip kendi karanlık büyüleriyle çiçeği kullanarak tüm krallığı ele geçirmek istemiş. Kara cadı, sevginin gücünü karanlıkla doldurmak istiyormuş. Bir gece sevgi çiçeğini yok etmek için ormanın derinliklerine gitmiş. Ancak Elif bu kötü planı duymuş ve hemen sevgi çiçeğini korumak için yola çıkmış. Ormanın en yüksek tepesine tırmanmış, çiçeğin en güzel açtığı yer olan ışıklı vadinin içine girmiş. Bir yanda kara bulutlar toplanmış, diğer yanda ise yıldızlar parıldıyormuş. Elif sevgiyle dolu kalbini sıkıca açıp sevgi çiçeğine doğru yavaşça yaklaşmış.
Sevgiyle büyü, sevgiyle aç.
Çiçek prensesin içindeki sevgiyle cevap vermiş ve en parlak haliyle açmış. Sevgi çiçeğinin ışığı ormanın dört bir yanına yayılmaya başlamış. Kara cadı, Elif'in sevgiyle çiçeği koruduğunu görünce çok şaşırmış. Çünkü ne kadar karanlık büyüler yapsa da sevgi her zaman ondan daha güçlüymüş. Sevgi çiçeğinin ışığı, kara cadının karanlık büyülerini yok etmiş, kalbini ısıtmış. Kara cadı, sevgiyle dolu olan Elif'in içindeki gücü hissetmiş ve yıllarca süren kötülüğünden arınmış. O günden sonra Elif sevgi çiçeğini ve ormanı korumaya devam etmiş. Krallıkta herkes birbirine sevgiyle yaklaşmış, çocuklar gülerek oynayıp her zaman birbirlerine yardım etmiş. Çünkü onlar da biliyorlarmış, gerçek sevgi her şeyin ilacıdır. Ve herkes mutlu, sevgi dolu bir yaşam sürmüş.